Bizim için özellikle bayram sofralarında en çok kişilerin dikkat etmesi gerekenler tabii ki de sarmalar, dolmalar, tatlılar olacak. Bu süreçte bir anda yemek yemeye başlamamalarını öneriyoruz. Yani öğün olarak en azından iki ana öğün, bir ara öğün olarak yapabilirler. Çünkü Ramazan'da oruç tutan kişilerde uzun süreli bir açlık vardı. Ve bu süreçte bu açlığı eğer çok öğünlerle sofraları doldurarak karşılamaya çalışırlarsa kan şekeri dengesizlikleri yaşayabilirler. Bu yüzden az az bir beslenme modelini yani porsiyonları küçülterek kullanabilecekleri bir beslenme modelini önerebiliriz. Bayramda bizim için en önemli noktalardan biri de bu süreçte beslenmenin normal düzene geçeceği 2-3 günlük bir süreç atlatıyoruz aslında. Bu yüzden metabolizmamızı da hazırlamak adına bayram sonrası normal beslenme düzenine hazırlanmak adına olabildiğince öğün atlamamalarını öneriyoruz. Yani yine iki ana öğün şeklinde yapabilirler. Burada da kahvaltıyı iyi bir kahvaltı yaparak sonrasında akşam yemeğine kadar sadece bir çay, kahve işte veya bir yoğurtlu ara öğün şeklinde geçirmelerini öneriyoruz. Burada benim için en önemli çaylardan biri yeşil çay olacak. Çünkü hem antioksidan içeriği yüksek yeşil çayın hem de kan şekerini dengelemeye yardımcı olacaktır. İçerisine tarçın ekleyebiliriz ve de. Bir diğer önemli noktalardan bir diğeri de su tüketimi. Kişilerin günlük 10-12 bardak kadar su bardağı kadar su içmesini önereceğiz. Çünkü uzun süreli susuz kaldığında vücutta yine kilo alma, kilo verme durumlarında çok büyük dezavantajlar görebiliyoruz. İhtiyaçları da olacağı için su tüketimini önemseyebilirler. Kişilerin yemeği ne zaman bırakmaları gerekir? Doygunluk hissettikleri zaman yemek yemeyi bırakmaları gerekir. Çünkü bu süreçte bir ay boyunca oruç tutan kişilerde bir mide küçülmesi de oldu. Yani aslında düzenli saatlerde beslendik. İftar saatlerimiz hep aynıydı, sahur saatlerimiz hep aynıydı. Bu yüzden kişilerde tokluk hissini yaşadıkları an yemek yemeyi bırakmalarını önemsiyoruz. Bir anda yemek yemeye yüklenmeleri hazımsızlığa sebep olabilir. Bu yüzden doygunluk bizim için önemli kriterlerden biri olacak yemeği bırakmak adına. En önemli noktalardan bir diğeri ise tatlı tüketimi. Bu süreçte tabii ki de kişiler tatlı tüketmeli. Bizler için de yani diyetisyenler için de Ramazan bayramı, Kurban bayramı yani bayramın birinci günleri o kahvaltılar her insanın da olduğu gibi bizler için de çok önemli. Bu yüzden herhangi bir kısıtlama yapmalarını önermiyorum. Bayramın ilk günü istedikleri şeyleri yiyebilirler. Ancak akşam yemeğini biraz daha hafif geçirmelerini rica edeceğiz. Nasıl yapabilirler? Sebze yemeği yiyebilirler, salatayla geçiştirebilirler gibi düşünebilirler. Tatlı tüketiminde de şerbetli tatlıları tercih etmek yerine sütlü tatlıları tercih etmelerini istiyoruz. Burada eğer şerbetli tatlı tüketeceklerse bile porsiyonun çok az olması lazım. Tabii ki de kimse büyüklerini kırmasın. Önüne eğer tatlı veya dolma geliyorsa bunları tüketsinler. Onları da kırmadan, kendi midelerine de eziyet etmeden küçük porsiyonlarla hayatına devam edebilirler.
İç yağlanma dediğimiz miktarda da ölçümlerde aslında biz karaciğer yağlanmasını görebiliyoruz. Metabolik yaş olarak da her zaman kişilerin kendi yaşından ya biraz daha küçük ya da aynı yaşta olmasını önemsiyoruz aslında.